Üçgenleme narsistik ilişkilerde çok yaygın. Fakat sıklıkla gözden kaçırılan bir olgudur. Güç, kontrol veya dikkat kazanmak amacıyla narsist kişinin ilişkiye üçüncü bir kişiyi dahil ettiği dinamiği tanımlar. Narsistik ilişkilerde üçgenleme, çatışmayı körüklemek, güvensizlikleri arttırmak ve ilgili insanları birbirine düşürmek için kasıtlı olarak bir manipülasyon stratejisi olarak kullanılır. Bu paylaşımda narsistik ilişkilerdeki üçgenlemenin farklı yönlerini, etkilerini ve bu yıkıcı dinamikle başa çıkmanın olası yollarını konuşacağız. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Narsistik üçgenleme nedir? Genel anlamda üçgenleme, bir ilişkiye, ilişkinin dengesini ve dinamiklerini değiştirmek amacıyla üçüncü bir unsurun eklenmesi anlamına gelir. Narsistik ilişkilerde bu genellikle güç ve kontrol kazanmak için narsist tarafından incelikli veya doğrudan yapılır. Manipülatör narsist, üçüncü kişiyi anlaşmazlık yaratmak, sadakati test etmek veya güvensizlikleri güçlendirmek için kullanır. Üçgenleme, başka bir kişinin fikrini, bakış açısını veya algılanan tehdidini bir etkileşimin dinamiklerine dahil etmektir. Genellikle senin tepkilerini geçersiz kılarken, narsist kişinin istismarını doğrulamak için kullanılan üçgenleme, aynı zamanda kendini dengesiz ve huzursuz hissetmene neden olur. Kötü niyetli narsist, sende kıskançlık ve güvensizlik yaratmak için yabancılarla, iş arkadaşlarıyla, eski partnerlerle, arkadaşlarla ve hatta aile üyeleriyle üçgenlemeyi sever. Ayrıca kendi bakış açısını güçlendirmek için başkalarının fikirlerini de kullanır. Bu, dikkatini narsistin kendi istismarcı davranışlarından uzaklaştırmak için tasarlanmış yanıltıcı bir stratejidir. Bu aynı zamanda kendini sorgulamana da neden olur. Gerçek şu ki, narsist başkalarının senin hakkında söylediği yalanları teyit ettirmeyi sever. Bir müddet sonra narsist, dışarıda melek, evde şeytan olduğundan olup bitenlere yakınlarını inandıramazsın. Sana neler neler çektirdiğini anlatsan, kafayı mı yediğini sorarlar. Yakınlardan da kastım el alem değil, bizzat aile bireylerinden söz ediyorum. Örneğin, narsist evde sana hakaret mi ediyor? Misafirliğe gittiğinizde alenen aşkımlar, hayatımlar havada uçuşur. Gel de şimdi bu misafire sana evde hakaret ettiğini anlat. Narsist evde kılını mı oynatmıyor? Misafir geldiğinde yerinde oturmaz.
Misafir gittiğinde de onca iş yapmak zorunda kaldığı için senin üzerine yürür. Bir ton laf yapar. Gel de bunu annene babana anlat. Ne alaka? Bence gayet hamarat ve efendi. Bence abartıyorsun. Demezlerse ne olayım? Veya bir tatil mi ayarladın? Burnundan getirir. Ama durmaksızın mutlu pozlar çeker. Neden tebessüm etmediğin için de sana çatar. Daha sonra bunları sosyal medyada paylaşır. Dönüşünde arkadaşlarına tatilin ne kadar berbat olduğunu anlat hadi. Üçgenleme, bu kişilerin ilişkinize dahil edilerek narsistin yapay iyiliğiyle kendine dost edip sana karşı kışkırttığı insanlardır. Seni senin yanında onlara karşı şikayet ederken timsah gözyaşları döker. Herkes sana kötü kötü bakar. Peki üçgenlemenin çeşitleri var mı? Olmaz olur mu? bir. Karşılaştırma ve kıskançlık. Manipülatif narsist seni gerek eski partneriyle, gerek arkadaşlarınla, hatta aile üyelerinle üçüncü bir kişiyle karşılaştırır. Bu karşılaştırmalar manipülatif narsisti güçlü bir konuma getiren kıskançlık ve güvensizlik yaratmayı amaçlamaktadır. iki. Bilginin çarpıtılması. Narsist, empati kazanmak ve senin kötü görünmene neden olmak için üçüncü kişiye olayların veya konuşmaların çarpıtılmış bir versiyonunu anlatır. Bu, katılan herkes arasında güvensizliğe ve gerginliğe yol açar. üç. Suçlama yetiştirme. Belirli davranışlar veya kararlar için seni suçlamak üzere üçüncü bir kişiyi getirir. Bu, suçluluk ve güvensizlik duygularını artırabilir. Bu da narsistin ilişkiniz üzerindeki kontrolünü artırır. Ve dört. İttifak oluşumu. Manipülatif narsist üçüncü bir kişiyle ortak sana karşı ittifak kurar. Bu ittifak duygusal ve pratik olabilir ve seni izole etmeyi ve istikrarsızlaştırmayı amaçlar. Olup bitenleri anlattığında inananın kalmasın diye. Üçgenlemenin senin üzerindeki etkisi nedir? Narsistik ilişkilerde üçgenlemenin senin üzerinde ciddi psikolojik etkileri vardır. En yaygın olanları şunlardır. bir. Benlik saygının kaybı. Sürekli karşılaştırmalar ve manipülasyon senin özgüvenini ve özbenliğini önemli ölçüde etkiler. iki. Güvensizlik ve paranoya. Çarpık bilgi ve ittifaklar hem sana hem de üçüncü kişiye karşı derin güvensizliğe ve paranoyaya yol açar. üç. Duygusal tükenme. Sürekli stres ve güvensizlik duygusal tükenmeye, hatta depresyon ve kaygıya yol açar. Ve dört. Soyutlanma. İttifaklar kurmak ve ilişkinizi manipüle etmek seni sosyal olarak çevrenden soyutlar.
Destek ve yardım bulmanı neredeyse imkansızlaştırır. Peki buna karşı sen ne yapabilirsin? Narsistik ilişkilerdeki üçgenleme ile başa çıkmak için kişisel farkındalık, iletişim ve destek çok önemlidir. bir. Dinamiği tanı. İlk adım, üçgenlemenin işaretlerini tanıman ve bunun ilişkide kendini nasıl gösterdiğini anlamandır. iki. Sınırları belirle. Açık sınırlar koymak ve neyin kabul edilebilir olup olmadığını iletmen önemlidir. Bu, kendi duygusal sağlığının kontrolünü geri almana yardımcı olur. üç. Doğrudan iletişim. Narsistin manipülatif tasvirine güvenmek yerine, yanlış anlaşmaları açıklığa kavuşturmak için üçüncü kişiyle doğrudan konuşmalar yapmaya çalışmalısın. Bunu mümkünse delillerle yap. Ve dört. Kişisel bakım ve kendini sevme. Kendi zihinsel ve duygusal sağlığına odaklanman çok önemlidir. Öz bakım ve öz saygıyı arttıran faaliyetler manipülasyonun etkilerini hafifletmeye yardımcı olur. Son olarak narsistik ilişkilerde üçgenleme, ciddi ruhsal hasara neden olabilecek manipülatif bir stratejidir. Bu dinamikleri tanımak, narsistin kontrolünden kurtulmak için çok önemlidir. Destek arayarak üçgenlemenin olumsuz etkilerini en aza indirebilir ve daha sağlıklı, daha istikrarlı ilişkiler kurabilirsin. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.